Selamlar. Bugün yine kimsenin yüksek harflerle söyleyemediği ama benim size aktaracağım çok önemli bir bilgi var. Cinsel isteksizlik.
Hayır, hayır, olamaz.
Cinsel isteksizlik organik veya non-organik, yani organik olmayan bir sebebe bağlı olabilir. Organik sebeplerin başında hipogonadotropik hipogonadizm gelir. Aha, ne dedi? Doktor ne dedi, ne dedi, ne dedi? Hipogonadotropik hipogonadizm hormonsal olarak vücutta aksın bozulmasıyla oluşmuş endokrinolojik bozukluktur. Tabii ki bunun dışında genetik etkenler de olabilir. Farz gelin Klinefelter sendromusunuz. Klinefelter sendromunda yine testis hacimlerinde ufaklık olduğu için testosteron miktarı karşılanamaz. Bunun dışında daha önce geçirmiş olduğunuz viral enfeksiyonlar ya da bakteriyel enfeksiyonlar hayalarınızda orşit tablosuna, epididimit tablosuna sebep olduysa testislerde sperm ve hormon üretimini bozabilir. Bunun gibi hormonal bozuklukların yanında, bunun gibi organik bozuklukların yanında non-organik, yani psikolojik etkenler de olabilir. Psikolojik deyince hemen ben deli miyim, ben işte manyak mıyım, ben şöyle miyim, ben psikolojik olduğunu düşünmüyorum. Abi siz bunu bilemezsiniz. Psikolojik olduğunu düşünmüyorum diyemezsiniz. Bunu doktor der, bunu psikologlar der, bunu psikiyatristler der. Siz zaten bunu anlayamadığınız için bu sıkıntıyı çekiyorsunuz. Anlasan onu kafanda kapatırsın, yoluna devam edersin. Yani psikolojik bir sorun olması senin bu konudan dolayı antidepresan kullanıyor kadar kendini kötü hissedeceğin anlamına gelmez. Ne demek istedim? Cinsel yaşantınıza şöyle bir bakın. Hayat boyu kaç partneriniz olduğunu düşünün. 10 tane partneriniz olduğunu düşünün. Hayat boyu totalde 10 farklı kişiyle ilişkiye girmiş olun. Farz-ı misal. Umarım bu kadar çok değildir bu arada. Bunu da dipnot olarak yazıyorum. Bu 10 farklı kişiden hiç mi başarısız bir ilişkiniz olmadı? Ya da bir partnerle yatağa girdiğinizde hiç mi üzgün ayrılmadınız? İşte bunun sizde oluşturmuş olduğu bilişsel fonksiyon bozukluğu sizi tetikliyor olabilir cinsel isteksizlikte. Ve siz bunun farkında değilsiniz. O olay aklınıza bile gelmiyor aslında. Ya da daha net konuşuyorum. Babanızla annenizi cinsel ilişki sırasında yakaladınız mı küçükken? Yakaladıysanız bu sizin beyninizin arka planında cinsellikten soğutan bir etmen olarak olabilir. Daha da detaylandırayım. Arkadaşlarınızla birbirinize pipinizi gösterdiğiniz o ortaokul yıllarında hangisi büyük, seninki mi benimki mi böyle çiş yaparken yarıştırdığınız yıllarda hiç mi travma yaşamadınız? Ya da hiç mi o bölgeye top gelmedi? Acısı, ağrısı olmadı?
Bunların hepsi aslında sizin bilişsel seviyenizde kalıyor. Siz bunu o an hatırlamıyorsunuz. Ama bu sizin <laughs> psikosomatik bir bozukluğunuz olmadığı anlamına gelmiyor. Ya da deli olduğunuz anlamına gelmiyor. Bu işte organik olmayan sebepler. Onun için cinsel işlevde bozukluk hissediyorsanız önce üroloğa geleceksiniz. Özellikle erkek hastalardan bahsediyorum. Üroloğa geldiğinizde biz organik bir sebep olup olmadığını araştıracağız. Organik bir sebep yoksa o zaman sizi cinsel terapiste teslim ediyoruz. Tabii ki destekleyici tedavi yazıyoruz. O banko ama esas işinizi organik sebep olmadığında cinsel terapistler çözüyor. Geçmişler olsun.